Canım Türkiye'm, ben Cem Ceminay. Herkes merak ediyor, herkes bana soruyor. Bu küfürbaz emlakçı Metin telefon şakasındaki emlakçı Metin gerçek mi? Gerçekten böyle bir adam var mı? Bu kadar küfür ediyor mu? Var. Ve şimdi kameraman arkadaşım Erol'la birlikte pusu kurduk. Ofisin önünde. Emlakçı ofisi, işte bu Metin ofisi ve biraz sonra çıkacak. Hadi Metin dışarı çık. Metin dışarı. Metin pabucu yarım çık dışarıya oynayalım. Canım Türkiye'min bu Metin'in yüzünü görmesi gerek. İşte çıktı galiba, çıktı, bir kadınla beraber çıktı. Bak bir şeyler söylüyor, tartışıyorlar galiba aralarında. Bak bak çocuklar laf atıyor, gençler var orada laf atıyorlar, bak bak bak. Bak bak. Oh! Oh! Metin'i zor zapt etti kadın, dur. Arabaya bindiriyor galiba. Erol gel takip edelim biz bunları. Çok yaklaşma, çok yaklaşma, dikkatli ol. Sakın çakmasın durumu. Ha bindi arabaya, biz de peşinden gideceğiz şimdi. Yüzünü çekebildi mi? Çekemedik galiba. Emlakçı Metin arabasına bindi gidiyor ama bizden kaçamaz. Pusu kurduk, yakalayacağız, arkasından gidiyoruz şimdi. Erol hazır mısın? Mutlaka yüzünü çekmeni istiyorum. Canım Türkiye'm artık emlakçı Metin'in yüzünü görecek. Merak ediyorlar çünkü. Hadi. Emlakçı Metin'in takibindeyiz. Erol arabanın içinden yüzünü çekmeye çalış bakayım. Aynadan maynadan yüzü gözüküyorsa çek. Bak yine söyleniyor birilerine. Bak kuryeyle kapışacak, kuryeyle kapışıyor bak. Kurye fake atıyor, kuryeye kızıyor bak. Kuryeyle tartışıyor bak, kavga çıkacak. Eyvah kuryeyle kapışacaklar bak bak bak. Bak. Bak arabadan çıktı, arabadan çıktı. Çek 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 çek. Yüzünü çek bak bak. Kurye kaçtı. <laughs> Kadın çıktı. Trafiği tıkadılar bak, mahvoldu burası. Eyvah. Eyvah. Bak zor. Baba. <laughs> Çek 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 yüzünü çek. Yüzünü çek. Trafiği kapattılar. Bak mahvetti ortalığı. Bak arabaya binemiyor bak. <laughs> Çekiyor musun? Çek çek çek. İşte emlakçı Metin. Nereye kadar gidiyorsa biz de takip edeceğiz. Daha bitmedi.
Ya yürü git. Sus. Sus yürü.
Arabadan indiler, bir yere gidiyorlar. Hadi gel biz de takip edelim. Bak bir kafeye giriyorlar galiba. Dur dur çok yaklaşma, çok yaklaşma. Girsinler içeri. Biz de onlarla birlikte gireriz. Arkada bir yere pusuya yatarız. Tamam gel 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 gel. Kafeye geldiler, aşağıda oturuyorlar, yemek yiyorlar. Biz de sota yattık balkonda.
Abi şarjım, şarjım.
Tamam tamam bir zoomla bakayım ne yapıyorlar.
Ne istiyorsun lan?
Oo bir internet sitesine falan girmiş, alışveriş yapıyor galiba. İyice zoomla bakayım hangisi de o. Tamam ben şimdi yaktım onun çırasını. Bir telefon edeyim. Başka türlü bu adama arkasını döndürtemeyeceğiz. Telefonla arayacağım. Sus. Sen aşağıda yüzünü döner dönmez çek, tamam mı?
Heh, çalıyor.
Efendim?
Alo, Metin Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun.
Ha, Metin Bey, V I P dükkan nokta com'dan arıyorum. Şu anda sitemizi ziyaret ettiğinizi görüyoruz.
Nereden anladınız ki ziyaret ettiğimi ya?
Müşteri memnuniyeti anketi yapıyoruz da her sitemize gireni telefonla arayıp memnun olup olmadıklarını soruyoruz. E, Metin Bey, sitemizi neden tercih ediyorsunuz?
Yani ucuz her şey var amına koyayım. Neden tercih edeceğim?
Şu anda pembe bir bayan elbisesine bakıyorsunuz galiba.
Evet.
Kendiniz için mi yoksa e, karşınızdaki hanımefendi için mi?
Ne demek istiyorsun ya sen? Ne demek?
Pe- pembe, pembe sizi çok açar da Metin Bey.
Lan siktir! Kimsin lan sen? Kimsin?
<laughs> Metin, Metin Bey.
Kimsin oğlum? Kimsin?
Metin Bey, Metin Bey, ben Cem Ceminay ya, hala tanımadım beni. Bütün Türkiye benim sayemde seni tanıdı.
Lan siktir git yavşak, ne istiyorsun lan benden?
Ben Cem Ceminay.
Ne istiyorsun?
Bir yüzünü görmek istiyorum, bir arkanı dönmeni istiyorum, bir yüzünü görmek istiyorum Metin Bey.
Siktir git!
Sabahtan beri, e, sabahtan beri seni takip ediyoruz Metin Bey.
Yüzünü görmek sikerim yüzünü ha.
Bir arkanı dön bana.
Lan oğlum ne istiyorsun lan?
Metin Bey, bir senin yüzünü görmek istiyorum. Arkandayım, tam arkandayım. Bak yukarıdayım bak. Dön, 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 dön. Dön Metin Bey. Dur, dur, dur. O, dur, o, dur, ben o değilim. Dur ben o değilim. Dur ben o değilim. Eyvah kavga çıktı. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah hadi kaçalım, kaçalım, kaçalım. Gel kaçalım, kaçalım.